Evet, değerli dostlar, böylesine uzun bir konserde bizleri yalnız bırakmayan tüm Türk yürekli dostları selamlıyorum. Derneğimizin ilk etkinliği dolayısıyla böylesine geniş bir kadroyu sizlere takdim etmek, onlarla birlikte olmak, sizlerle birlikte türkü söylemek bizi mutlu etti. Umudumuzun ve özlemlerimizin gerçekleştiği yeni bir dünya dileğiyle diyorum. Hepinizi selamlıyorum. Ben de farklı bir tür okumak istiyorum. Gördükçe gülmem. Derdim yok diyenden olmadım daha. Yeryüzünde zulüm sürdükçe gülmem. Biçilir mi insan ömrüne paha? Kefensiz ölenleri gördükçe gülmem. Tükenmez yoksulun çektiği sancı, kullanıyorlar bak her tür inancı. Zalimin çıkarı budur kazancı. Namussuz mazluma vurdukça gülmem. İşçiyi köylüyü susturup öyle, neresinde bunun özgürlük söyle. Geçiyor günümüz bir bardak çayla, bu düzen yerinde durdukça gülmem. Yargıyı aldılar gayrı askıya, yine yapıştılar bizim yakaya. Susulur mu daha bunca baskıya, suçlu gibi soru sordukça gülmem. Açmazsa umudun çiçekleri hiç, haksız olanları yapma başa taç. Garip Haydar'la gel sen de haklı seç. Bu düzen haklıyı yordukça gülmem. Teşekkür ediyorum.